Günaydın arkadaşlar. Bende laf bitti.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Bende laf bitti. Sağ ol.
Bir saniye efendim, bir saniye.
Sağ ol.
Bir tatlı yorgunluk var mı efendim sizde?
Laf bitti bende. Benden bundan sonra laf bitti.
Veya tatile gidecek misiniz öyle soralım.
Bende laf bitti. Tamam. Dün söyleyeceklerimin hepsini söyledim. O aman dikkat et araba araba geliyor.
Dikkat dikkat.
Evet hiç ilave edecek bir şeyim yok.
Peki efendim.
Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Gösterdiğiniz ilgiden siz şahsen teker teker basın mensupları, medya kuruluşları, halkımıza, oy verenlere, vermeyenlere herkese dün teşekkür ederim. Bunu tekrar ediyorum ve çok mutluyum. Allah hayırlı uğurlu etsin milletimize, memleketimize.
Peki efendim sağ olun.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bitti artık. Siyaset ve seçim şeyleri bitti. Nokta koyduk. Bak takip bırakalım.
Hayır kalsın şey onu. Kapat da benim içeride kalsın.
Cümlemize, cümlemize sağ olun.
Gazi kapıyı
Vallahi.